Kadar bir cümle müşahik kiram hazaratının ervahına, cemaatte hazır bulunan kardeşlerimizin geçmişlerinin ruhuna, minel meşarik ilel megarib, Müslüman olarak ölmüş, bütün dünyadaki, dünyadan ahirete irtihal etmiş bütün mümin kardeşlerimizin ruhuna bir Fatiha, üç İhlas-ı Şerif. Ahmet Hoca orada bir minder var bak şeyin altında. Onu şeyin al, al rahat otur.
Şöyle mi?
Yani sen yere oturan tek temsilcimizsin.
Tamam.
Şey etme. <clears throat> Efendim cümleten hoş geldiniz. Allah'ım zamanımızı, ömrümüzü mübarek eylesin, selamette kılsın inşallah. Sesin duyulmasında bir problem var mı?
Yok. Bize yakın.
He?
Bize yakın ama şurayı bilmiyorum.
Yakın da bilhassa böyle aksakallılardan biraz şey duyayım. Duyabiliyor musunuz sesimi?
Ses geliyor mu?
Buyur.
Ses geliyor mu sana?
Evet, gelmiyor, anlaşıldı.
Bu biraz ağır duyuyor da insan yer değiştirelim.
Tamam.
Ömer abi sen nerede yaşıyorsun?
Ya burada rahat program ya.
Hocam cihazı kuralım istiyorsanız.
Yok yok tamam.
İyi.
Valla fena olmaz.
Aleykümselam.
Aksaraylıyım ben. Arkadaşlar Aksaraylı.
Hiç zaten buranın adamına benzemiyorsunuz zaten.
Onun yaptığını gavur yapmaz zaten.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Hüseyin Hüseyin hocamın okuduğu ayetlerle bugün başlamayı istiyorum. Mevlamız buyuruyor ki Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler. Mâ lekum izâ qîle lekum infiru fî sebîlillâhi thâqaltum ilel arz. Haydi Allah yolunda yürüyün, adım atın, cihad edin, çalışın dendiği zaman ne oldu da böyle yere çakılıp kaldınız? İthâqaltum ilel arz. Eradîtüm bil hayâtid dünya minel âhire. Yoksa siz ahiret hayatına karşılık dünya hayatına mı razı oldunuz? Allah-u Zülcelal böyle soruyor. Yoksa dünya hayatına mı razı oldunuz? Femâ metâ'ul hayâtid dünya fil âhireti illâ kalîl. Ahiret hayatının yanında dünya hayatı denizden bir damla gibidir. Yani küçüktür, azdır. İllâ tenfiru. Allah yolunda çalışmazsanız, Allah yolunda çalışmazsanız, vaktinizi iyi değerlendirmezseniz, yuazzibküm azaben elimen. Allah size elim bir azap verir.
Ve te, nasıldı İlyas Hocam? Yu'azzibkum azabın elimin
Ve
ve yestebdil gayrakum.
Ve yestebdil kavmen gayrakum.
Sonra sizi değiştirir. Sizin yerinize başka Müslümanlar getirir. Sizi imha eder. Sizin yerinize Allah için çalışan bir kavim getirir, bir millet getirir. Ve yestebdil kavmen gayrakum felâ tedurruhu şey'e. Allah'a hiçbir de zarar veremezsiniz. Sizi kaldırır, imha eder eğer çalışmazsanız, asıl tehditli ayet-i celile çalışmazsanız sizi değiştirir ve siz de Allah'a hiçbir zarar veremezsiniz. İlla tensuruhu. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a şayet yardım etmezseniz ona ne yardım olacak halbuki? Bütün yardımlar bize yani. Leha mâ kesebet ve aleyhâ mektesebet. Kişinin kazandığı lehine, kaybettiği aleyhine. Siz bu dini mübine yardım etmezseniz, in tensurullaha yansurukum, Allah'a yardım etmezseniz, ederseniz Allah da size yardım eder. Sanki bunun bir şeyi yani, müşabihi. İlla tensuruhu fakat nasarahullah. Yani Muhammed Aleyhisselam'ı yalnız bırakacak olsanız bile Allah ona yardım eder. İz ahrecehu'llezîne keferu thâniyethneyni iz humâ fil gâr iz yekûl li sâhibihi lâ tahzen innallâhe ma'ana. Tek başına bu davayı anlatmak için çıktı Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Nihayet kafirler dediler ki memleketimizden çık dediler. Bak bütün gavurlar birleşti, Mekke'nin müşrikleri birleşti, Peygamberimizi çıkardılar Mekke'den. O zaman da diyor Allah ona yardım etti. Nihayet ikinin ikincisi o mağaraya girince Hazreti Ebubekir Efendimiz var yanında malum halleriniz. Efendim korkuyor, üzülüyor peygambere bir şey olur diye. Fakat Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki Allah'ımızın ifadesiyle La tahzen innallâhe mâne. Hiç üzülme. Hiç üzülme. Allah bizimle beraberdir. Enzelallahu sekinetehu aleyhi ve eyyedehu bicunudin lem teravha. Allah-u Zülcelal onun üzerine sekinetini gönderiyor, korkusuzluğu gönderiyor. Bütün dünya karşısına dikilse Allah'ın izniyle şöyle zerre kadar kalbinde bir hıyfe, bir korku görünmüyor. Sekinetini veriyor. Bir de ve eyyedehu bicunudin lem teravha, sizin görmediğiniz ordularla Allahu Zülcelal onu teyit ediyor, koruyor. Görmediğiniz ordularla için ve ceale kelimetellezine keferu süfla, sefil kelimeyi, küfür kelimesini, şirk kelimesini yıkmak için, mahvetmek için, yerlere sermek için ve ceale kelimetellezine keferu süfla ve kelimetullahi hiyel ulya. Allah kelimesi de yücelecek. Ali bir kelime.
Allahu Azizül Hakim. Allahu Zülcelal azizdir. Mağlubiyeti kesinlikle yoktur. Hiçbir kul, hiçbir varlık onu mağlup edemez. O bir şeye karar verdi mi kesinlikle galiptir. Ve hükmünde de hikmet sahibidir. Değil mi? Sadakallahu azim diyelim inşallah. Allah razı olsun. Yani Allah'ımız burada bizi çok çalışmaya davet ediyor. Çok çalışmaya davet ediyor. Yani çalışmazsanız siz biliniz. Yani bir yerde de o var. Çalışmazsanız siz biliniz. Kaybedecek olan siz olursunuz. Başka birisi olmaz. Ama çalışırsanız Allah size yardım eder. Görmediği ordularla teyit eder. Efendim, ilahi kelimetullah için çalışmış olursunuz. İlahi kelimetullah için çalışırken Allah da sizi ila eder, sizi yüceltir. Hem dünyada hem de ahirette. Şeref ve izzet verir. Allah'ım bu şeref ve izzeti kazanmayı nasip etsin inşallah.
Çalışmak Sayın Hocam sadece çalışırsak yardım eder. Bu çalışma namaz kılmak, oruç tutmak, ibadet yapmak, e, onu mu anlamalıyız yoksa çalışmaktan maksat?
Onların hepsi için, işin içine girer. Fakat burada tabii ki iş cihat olarak çalışmak yani. Efendim bir mesela kendi kalbimizi temizlemek, nefsimizle cihad etmek. Efendim gayriyle cihad etmek. Çünkü çevremizde pek çok böyle nakisalar var. Ailemizde var, evimizde var, çevremizde var. Yani düzeltmemiz gereken, yapmamız gereken birçok şeyler var. Yani mesela bir tebliği düşün mesela. Allah rızası için gidip anlatmak, dini mübini anlatmak, bilmeyene bunu söylemek, öğretmek. Onun ötesinde Allah Celle cihada yani savaşa da çıkın diyorsa hiç geri kalmamak. Yani varlığımızı Allah'ın yoluna bezletmek. Kısaca bu yani. Bunun için belli bir şey koymak yanlış olur belki. Namaz kılıyorsak nefsimizle cihad ediyoruz anlamına geliyor. Yani boş durmayacağız. İşte bak buraya geliyor mesela. Bu da bir çalışmadır inşallah. Çok büyük bir çalışma değil ama <laughs> bir adım atarsan Allah-u Zülcelal sana kocaman gelir. Hiç merak etme İnşallah. Peki. Bugünkü konumuz namaz kılanın rükudan başını kaldırdığı vakit ne okuyacağı bağlı. Namaz kılanın rükudan başını kaldırdığı vakit ne okuyacağı bağlı. Ne okuyorsunuz rükudan kalkınca?
Rabbena.
Semiallahu limen hamide ve Rabbena lekel hamd diyoruz. Peygamber Efendimiz sadece bu kadar mı dermiş? Bakalım şimdi. Biz şimdi böyle klişeleşmiş, kalıplaşmış, hep namazı öyle kıldık yani. Bunda da Allah razı olsun o şekilde bize namazı öğretenlere, öyle öğretmeselerdi biz hiç namazı kılamayacaktık. Fakat sadece bizim kıldığımız şekilde dar kalıplar içerisinde Resulullah Efendimiz namaz kılmıyor. Onun namaz kılışı elbette ki hem tatlı hem hoş hem de daha geniş. İşte biz şimdi o genişliklerden belki birkaçını öğreneceğiz. Nafi, özellikle sünnet namazları kılarken, nafile namazları kılarken, farzda belki imam kardeşlerimizin demesi veya cemaatin demesi zor olur ama diğer namazları kılarken bu şekilde namazı daha bir rahatla hareket etmenin yollarını öğreniyoruz şimdi. Haddesene Ebu Bekir ibn Ebi Şeybe, Haddesene Ebu Muaviye ve Vaki anil Ameş an Übeyd ibn Hasan an İbni Ebi Evfa. Abdullah bin Ebi Evfa radıyallahu anh rivayet ediyor. Kal, dedi ki, Kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah Efendimiz İzâ rafa'a zahrahu miner rükû'i, Peygamberimiz sırtını rükudan kaldırdığı zaman, yani Semi Allahu limen hamide dediğimiz şekle geldiği zaman kal, şöyle derdi. Semi Allahu limen hamide. Bunu biz diyor, biliyor bunu. Allahümme Rabbena lekel hamd. Bunu da biliyor. Bununla yetinmiyor yalnız. Devam ediyor. Mil'üs semavati ve mil'ül arz. Gökler dolusu, yerler dolusu hamdü senalar ya Rabbi. Ve mil'ü mâ şi'te min şey'in ba'dü. Eğer senin sana hamd etmeyi yer ve göklerin doldurması kafi gelmez Allah'ım. Yani hamde bir cisim verecek olsak, bir, bir cisim yapsak hamdi, bu hamd yeri doldursa, yerle göğün arasını doldursa, yedi kat gökleri doldursa, biz yine de hamd etmiş sayılmayız ya Rabbi sana. O kadar senin hamdin bizim açımızdan önemli. Biz yetişemeyiz sana hamd etmeye, gücümüz yetmiyor. Daha yer gökler dolsun, bir de daha di- dolmasını dilediğin kaplar varsa, böyle yer gibi gökler gibi, onlar da hamd ile dolsun ya Rabbi. Onlar da işte seni övgüyle dolsun Allah'ım.
Şeyi görüyor musunuz genişliği? Yani şimdi biz de bazen mesela şey yapıyoruz, gerek hamd ederken işte yer dolusu, gökler dolusu hamdü senalar sana ya Rabbi diyoruz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a mesela bazen salatü selam okuyoruz. Elfü elfü salatin. Milyon kere salatü selam sana ya Rabbi, ya Resulallah diyoruz mesela. Bu şekilde demenin demek ki bize inşallah sanki milyon defa Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e salat etmiş gibi sevabı oluyor. Sanki biz hamd ederken yeri ve gökleri doldurmuş gibi, doldurmuş da böyle hamd etmiş gibi Allah-u Zülcelal bize sevap yazıyor inşallah. Faydayı gördük mü? Mesela nafile namaz kılan diyoruz ya, sünnetlerde nafileden sayılır. Kişi namaz kılarken geçen haftada gördük. Mesela Resulullah Efendimizin namazı kıyamı çıkaralım. Rükusu, secdesi, secde iki secde arasındaki duruşu, rükudan sonraki karış, kalkışı hepsi birbirine yakın. Anladın mı? İyi. <laughs> Maşallah. Efendim şimdi üç defa en az üç defa Sübhan Rabbiyel Azim diyoruz mesela rükuda. Bizim işte işimiz var, acelemiz var. Semiallahu limen hamide'yi ayağa kalkarken Rabbena ve lekel hamd derken inerik. Allahu Ekber'i yetiştirir Allah'ın izniyle secdeye. Hiç boş vaktimiz yok. Yani vücut öyle hareket eder. Halbuki tadil-i erkan dediğimiz şeye, yani namazda namazın erkanını usulüne uygun bir şekilde kılmaya farz diyenler de var. Bizim mezhebimizde de vacip değil mi Şakir Hoca?
Var.
Bizim mezhebimizde de vacip tadil erkan. Yani usulüne uygun kılınacak. Nedir usulüne uygun kılmak? Namazı. Namazın her rüknünde mafsallarımız, azalarımız yerine bir oturacak. Şimdi Semi Allahu limen hamide diyor. Şöyle bir duracağız yani. Azalarımız bir yerleşecek. Rabbena ve lekel hamd. Bir nefes al, bir dur. Acele durma. O duruş da namazın içerisinden. Orada da sevabın var senin. Ama Semiallahu limen hamide Rabbena. <laughs> Ya mübarekler işte Peygamberimiz onu ne diyor? Tavuğun yem yediği gibi namaz kılmayın. Geçen hafta Ali Hoca ne diyordu? Namazı yıl gibi, abdesti yel gibi diyordun değil mi?
Evet.
Yani ağır kılmak. Böyle kıyama şeye durduğumuz zaman, rükudan kalktığımız zaman bakın Resulullah Efendimiz dua ediyor. Duruyor. Biz de duralım. Bu duruşta mesela efendim eğer şu duayı şey olarak bilemiyorsak, aslını bilemiyorsak, hiç olmazsa gönülden Allah'ım yerler ve gökler dolusu sana hamdü senalar. Daha ne kadar hamdü senayı söylemem gerekiyorsa o kadar sana hamdü senalar ya Rabbi diye gönlümüzden bu hamdi geçirebiliyoruz. Onun rahatla Allah'ın huzurunda olduğunu düşün ve secdeye git inşallah. Değil mi? Secde ile mesela iki secde arasında çok kısa değildir o vakit. Bir secdede ne kadar duruyorsak o kadar durmamızda fayda var. Biz yanlış mı yapıyor? Biz doğru yapıyoruz da doğrumuz az. Ama dediğim gibi yalnız başımıza kıldığımızda hiç olmazsa imamlarımız Allah razı olsun tadil erkana Hanefi mezhebi mucebince gerekli şeyi gösteriyorlar. İtidali gösteriyorlar. Yani tadil erkana riayet ediyorlar. Siz ondan biraz daha fazlasını elhamdülillah hepiniz emekli adamlarsınız yani. İşinizin aslı ne? İşimizin aslı ne? Diyelim evimizde namazlarımızı kılarken, nafile namazlar kılarken vesaire derken ne kadar çok namazla vaktimizi geçirirsek o kadar kârımız olur. Efendimiz bu fırsatları çok iyi değerlendirmiş. Yani affedin, bir merkeple giderken dahi eğer yapacağı bir şey yoksa merkebin üzerinde nafile namaz kılmış. Said Hoca öyle mi?
Evet. Evet.
Yani merkebin üzerinde e, nafile namazlarda e, kıyam biliyorsunuz şart değil. Oturarak namazı kılabiliriz nafile namazlarda. Merkebin üzerinde de o da Efendimiz namaza durup namazını ima ile kılar. Yani boş bir vakti Efendimiz vermiyor. Biz de inşallah Allah'ın ibadet noktayı nazarında e, vaktimizi iyi değerlendirelim. Duayı şöyle tekrar alalım buradan. Semiallahu limen hamide. Allah hamd edenin hamdini işitti. Yani sen elhamdülillah diyorsan bil ki Allah bunu işitiyor. Bu sefer sen ne diyorsun? Rabbena lekel hamd veya Rabbena ve lekel hamd. Ey Rabbimiz hamd sanadır diyoruz. Bu deyişimizi işitiyor. Ce-
Sanki uyarı var değil mi hocam? Sanki uyarı var. Semiallahu limen hamide. Dikkat edin namaza, ibadete.
Allah hazır.
Hazırdır ha.
Çok doğru.
Dünyayı düşünmeyin ha.
Çok güzel.
Allah'ı düşünerek namazı kılın.
Çok güzel. Allah hazır.
Uyarı var.
Allah hazır. Bak duyuyor ha. Yaptığınızı, dediğinizi duyuyor Allah Azze Celal. Semiallahu limen hamide. Efendim Rabbena lekel hamd. Mil'ül semavati ve mil'ül arz. Yer dolusu, gökler dolusu. Ve mil'ü mâ şi'te min şey'in ba'du. Daha dolmasını istediğin ne varsa ya Rabbi hepsinin dolusu kadar sana hamdü senalar. Cemaatla namaz kıldığımız zaman da İmam Semi Allahu limen hamide diyor. Cemaat Rabbena ve lekel hamd diyor.
Yalnız başına kıldığımızda yalnız kalan kişi ikisini de söylüyor. Malum bunu biliyorsunuz. Semiallahu limen hamide ve Rabbena lekel hamd yalnız kılan. Cemaatle kılandan Semiallahu limen hamide kısmını imam mı söylüyor? Rabbena ve lekel hamd kısmını cemaat mı söylüyor? Hocam biliyor onu. Peki devam et o zaman. Haddesena Muhammed ibnül Müsenna ve ibn Beşşar kâle haddesena Muhammed ibn Cafer haddesena Şube an Ubeyd ibn Hasan. Ubeyd bin Hasan radıyallahu anh'tan geliyor. Kâle semi'tu Abdullah ibn Ebi Evfa. Abdullah, Abdullah bin Ebi Evfa'dan duydum ben. Kâle o diyor ki Kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Resulullah Efendimiz yed'u bihâzet dua şöyle dua ederdi. Allahümme Rabbena lekel hamd mil'ü's semavati ve mil'ül arz ve mil'ü mâ şi'te min şeyin ba'du. Aynı şekilde dua edermiş. Kısa geçeyim. Çünkü biraz daha gelecek bunlar. Haddeseni Muhammed ibn-i Müsenna ve ibn Beşşar kâle ibn Müsenna haddesena Muhammed ibn Cafer haddesena Şube an Mecze'e bin Zahir'den rivayet ediliyor. Bu isimler yeni gelen kardeşlerimiz var. Bunlar bu hadis-i şerifleri bize kadar ulaştıran mübarek insanlar. Hoca bu isimleri niye okuyor demeyin. Bu isimleri bir teberrüken okuyoruz. İnşallah salihler bir toplumda anıldığı zaman o topluma rahmet iner diyor Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. Bu insanlar da bu ümmetin salihleridir. Bu isimleri böyle okuyoruz. Yani orada lütfen sizi sıkmasın diye söylüyor. İşin öbür tarafında size sorsam, siz böyle bir hadis getirseniz, sizin olmadığınız bir toplulukta sizin isminiz anılsa ne dersiniz? Ne kadar memnun olursunuz değil mi? Yani biz bu güzel insanların gaybına onlara hayır dua ediyoruz. Onlara hayırlı yad ediyoruz. İnşallah kanaatıma göre güzel bir şeydir.
Hakları da var değil mi hocam?
Ne demek efendim? Ne demek?
Hakları da var yani zikretmeye.
Elbette.
O güzel.
Elbette. Yani büyük emek sarf etmişler. Büyük emek sarf etmişler. Resulullah Efendimizin bu hadis-i şeriflerini toplamak için çok çalışmışlar.
Hmm.
Mesela Medine'de demişler ki Mısır'da bir hadis var demişler. Mısır'da mübarekler Medine'de kalmamışlar. Hep böyle etrafa dağılmışlar. Bu hadis üstadlarından, sahabelerden bazıları da Mısır'da. Efendim diyor ki bir hadis var. Ben bir hadis duyuyorum. Şöyle bir hadis var. Kim ben bunu ilk ağız olarak kimden duyabilirim bunu? İlk ağızdan duyacaksan o zat Mısır'da diyorlar. Mübarek Medine'den kalkıyor. O kadar yolları o günün şartlarına göre gidiyor. Mısır'da o bir hadis-i şerifi o zattan alıyor, tekrar memleketine dönüyor.
Böyle emek sarf etmişler. Yani şimdi hazır bulduğumuzdan ısıtıp ısıtıp yiyor yani. O gün yoktu yani, yemek yoktu, hadis yoktu. Onları bir bir böyle bilenlerden toplamaları icap ediyordu, topladılar. Onun için isimlere inşallah şey yapmayın, sıkılmayın diye söylüyorum. Semitü Abdullah ibn Ebi Evfa, Abdullah bin Ebi Evfa'dan duydum ben. Yuhaddisu anin Nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamberimizden şöyle rivayet ediyordu. Bakın rükudan sonra o kalkışta bir demin bir dua şeyini öğrendik. Bugün şimdi biraz daha fazla olacak. Ennehu kâne yekûl. Efendimiz şöyle diyordu. Allahümme lekel hamd. Hamdü sena sanadır Allah'ım. Mil'ü's semai ve mil'ül arz. Yer dolusu, gök dolusu. Ve mil'ü mâ şi'te min şeyin ba'dü. Dilediğin yerler dolusu ya Rabbi. Allahümme. Ey Allah'ım. Tahhirni. Beni temizle. Beni temizle. Bir selci karla, vel beredi dolu ile, vel mâil baridi soğuk suyla. Allah Allah. Beni karla, doluyla, soğuk suyla temizle ya Rabbi. Ne anlıyor şimdi buradan? Emin Hoca anladığın bir şey var herhalde.
Yok, ben de size soracaktım buradan ne anladınız? <laughs> Niçin mesela doluyu niye demiş yani?
Niye sıcak su diye?
Evet, evet. Dolu.
Evet. Şimdi yani şimdi bir ruhun temizlenmesi var, bir bedenin temizlenmesi var, bir arzın temizlenmesi var. Şimdi dikkat ederseniz kar, dolu ve soğuk su. Üçü de soğuk. Bir memleket düşünün ki o memlekette soğuğa hasret olsun insanlar. Ne yaparlar şimdi soğuk bir şey buldukları zaman? Ne kadar ferahlarlar, ne kadar rahatlarlar değil mi?
Sevinirler.
Ruhları dinlenir, ruhları temizlenir. İşte Allah'ım bizim şu anda sıcakta olup da bir kar yağsa mesela ne kadar çok hoşumuza gider. Kar yağınca yeryüzü nasıl temizlenir? He? Düşünün şimdi bütün yeryüzünü kar kaplıyor, bir örtü olarak kaplıyor. Aheste aheste hiç fazla sindirmeden yeri temizliyor. Ve bahara geldiği zaman bahar yemyeşil açılıyor, tertemiz olarak açılıyor. İçindeki pislikleri çürütüyor, toprağa karıştırıyor, bilmem ne yapıyor.
Mikropları öldürüyor belki de.
He?
Mikropları da öldürüyor.
Mikropları öldürüyor.
Doğrudan iniyor ya, doğrudan göklerden inince
Eksi ya. Pislikleri yer aşağı indiriyor.
Bu havayı temizliyor.
temizliyor.
Allah Allah.
Kar yapıyor değil mi hocam bunu?
Tabii.
Evet.
Kar yapıyor he.
Spiker de diyor ki beyaz felaket geldi diyor. Öyle diyor.
Evet. Neyse, şimdi o spikeri, o spikeri dinleme, sen beni dinle.
Ondan sonra efendim şimdi böyle aynen karın şu dünya aleminde yaptığı temizlik gibi, havayı temizlediği gibi sen de beni temizle ya Rabbi. Allah Allah. Peygamberimizin ruhunda ne gibi kirlilik olur da Peygamberimiz kalkacak namazda böyle diyecek, beni karla, doluyla, soğuk suyla temizlediğin gibi temizle ya Rabbi diyecek. Şu tevazu mu dersiniz? Hakkı mı dersiniz? Elbette ki Allah'ımıza saygı hepsinin ötesinde, üstün olan bir şey. Efendimiz bu acziyetini çok iyi biliyor, çok iyi anlıyor. Onun Rabbimizin karşısında hiç yok gibidir adeta. Sanki küçük bir hata yaptıysa o hata ona dünyalar kadar büyük görünüyor. Ve o hatanın mahcubiyetinden Efendimiz bakın nasıl dualar yapıyor. Daha biraz daha ileride başkasında göreceğiz. Şimdi bize de bir şey söylüyor. Ey ümmet Muhammed! Siz de namaza durduğunuz zaman namazda Allah'ın huzurunda olduğunu bilin ve Rabbinizden dileyin. Dileyin, dua edin. Onun bağışlamasını, ondan temizlenmeyi dileyin diyor. Şimdi soğuk suyla şey ne? Artık karı doluyu anladık. Soğuk su nedir? Soğuk suda da ayrı bir şey var.
Direnç verir insana.
Buyur.
Direnç verir.
Direnç verir artı bir de yani yine ben memleket iklimiyle hareket edeceğim burada.
Evet.
Şimdi Efendimiz mesela hiç yemek seçmemiş. Yemek seçmemiş hiç. Yiyorsa yemiş, yemiyorsa yememiş. Fakat suyu seçmiş. Şimdi suyun da acısı var, tatlısı var. Soğuğu var, sıcağı var. Hangi biriniz istemez? Yani böyle yandığınız bir zamanda soğuk bir suyun olmasını.
Oruçta.
Oruçta mesela bizim Yahyalılar, Allah selamet versin, önce hep soğuk su içerlerdi. Ondan sonra çeşme yapıldı. Çeşmenin ucu e, borusu ılık olurdu biliyor musun? İhtiyarlar derlerdi, akıt akıt akıt.
Soğuk kes.
<laughs> Akıt da biraz soğuk gelsin derlerdi. İyice su bir iki bardak dökerler, ondan sonra bir bardak soğuk su bulurlarsa bulurlardı yani. Soğuk suya karşı bir şey var. Efendimiz mesela soğuk suyu içerken ne diyor biliyor musunuz? Allah'ım şu soğuk suya olan iştiyakımdan daha fazla zatına iştiyak duyuyor bende diyor. Soğuk suya olan iştiyakımdan zatına olan iştiyakımı daha fazla artırır diyor.
Hocam memleketin e, konumuyla